Ha? Efendim, bir de insanoğlu dönüp de iç alemine müracaat eder. O içeride bir sessiz, sözsüz, sissiz, bizsiz konuşan vardır içeride, içeride. Onun adına ne diyoruz? Vicdan. O adamı dürter. Yok der, dürter. O dürter adamı. O vicdan çocuğunun husule gelebilmesi için vazifeden doğan ahlakına nasıl akıl dedik, akıl. Ha? Akıl ile vücud iklimini istiab eden, kaplayan ruh izdivac etmesi lazım. Nasıl akılla? Birimiz kızımızı birine beğendirdik veyahut oğlumuza bir kız alacağımız zaman ne yapıyoruz? Adamı tahkik ederler, tetkik ederler. Nasıl bir adam derler. Ha? Bu da nasıl bir akıl? Aklı tetkik edeceğim. Nasıl edeceğim? Aklın tetkiki bakacaksın. Benim aklım asayı şeriat mıdır, değil midir? Hazreti Yusuf'u kuyuya attılar. Seni de bu cihan kuyusuna indiriverdiler. Bak kardeşim sana bir şey söyleyeyim. Bu kainatı bir kuyu kabul et. Sakın ola ki elinden şeriat ipini bırakma. İnsan günaha girebilir. Bu ayıp değil. Ayıplamıyoruz hiç kimseyi. Hiç kimseyi ayıplama. Günaha girmek kulluğunun iktizası, illa günaha girin demiyoruz ki. Günaha girdim diye üzüntü duyma. Sen Muhammedisin.
Allahümme salli.
Senin o üzüntünü kefil olan insan olarak beni halk etti Allah diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Senin günahının kefili benim. Ne zamana ya Resulallah?
Allahümme salli.
Sen ne zaman ki aklını asayı şeriat yapıp da La ilahe illallah Muhammedun Resulullah bir davadır, iddia değildir. Ben bu davaya gönül, evet günahkarım ama gönül verdim dediğin andan itibaren sana merhamet elimi uzatırım diyor Allah Resulü. Bitti o kadar. Onun için sakın üzülme. Tövbe-i istiğfarına devam et, alnını secde-i Rahman'dan kaldırma. Aklın asayı şeriat olursa ruh gelini o zatı beğenir. Bak bir misaldir bu ama iyi dinlersek kapı açar. Ruh gelini ben buna varayım bari der. Varayım buna der. Onunla izdivac ederse o vücud ikliminde vicdan çocuğu doğar. Vicdan gözle görülmez, elle tutulmaz, fotoğrafı çekilmez. Bir vicdan çocuğu. Nice insanlar görürsün, vicdanım var benim der. Manayı hakikatte yoktur ha. Bir insanda vicdan dediğimiz mefhumun dünyaya gelebilmesi için o zatın gönlü pakinde sevdayı Muhammedi olması lazım. O olmadan vicdan olmaz. Olmaz. Tarif edeyim isterseniz.
Bizim bugün yırtındığımız, bütün beşeriyet yırtınıyor patiska gibi ikiye. Medeniyet, bilmem ne medeniyet. Bak söyleyeyim ben sana. Bir kere söylemiştim ama bu son sözlerim size bir daha söyleyeyim. Medeniyet dediğimiz şey Arapça bir kelimedir. Hiç hatırcağızından çıkartma. Sana hediyem olsun bu laf. Ben de büyüklerimden öyle aldım. Arapça bir kelimedir medeniyet. Bu burada dursun, bir misalle arz edeceğiz. Nasıl bazı müesseselerin yaftasına, levhasına, tabelasına sadece simge olarak <coughs> 2-3 harf yazarlar. İşte İGS yazar, ÇBS yazar, Çavuşoğlu Boya Sanayi dersin, İstanbul Giyim Sanayi dersin, öyle değil mi? İ.G.S yazar. Tamam. Medeniyet kelimesinde de harfler vardır. Bu harfler birer simgedir. O simgeler kalkarsa medeniyet ismi değişir, mana değişir. Bak söyleyeyim. Medeniyet kelimesinin hepinizin de işittiği gibi baş tarafında bugünkü lisanla M harfi var, eskimez lisanla mim harfi var. Mim. Bilirsiniz mim. Bilenlere söylüyoruz. Yeni harfler böyle M işte. Alıver o mim harfini oradan. Kaldır. Ne kaldı kelime? Edeniyet kaldı. Edna, deni, edeniyet, aşağılık manasına gelir. Türkçesi bu. Mim geldi, kıymet aldı, medeniyet oldu. O mim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın simgesidir o. Yani, bir şey anlatamıyoruz galiba ya. Yani, Hazreti Muhammed'siz medeniyet olmaz. Yaz kafacığına bunu. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'sız medeniyet olmaz kardeşim. Kolalı gömlek giymekle medeniyet olmaz. Evet efendim, sepet efendim, rica ederim. Estağfurullah, siz buyurun. Bırak! Bunlar basıver biraz nasırına, bütün ahlak çıkar meydana. Öyle medeniyet olmaz. Medeniyet Hazreti Muhammed Aleyhisselam olacak. Ondan sonra sen medeni olacaksın. Niye Medine diyorlar oraya? Bir düşün bakalım. Niçin Medine deniyor? <clears throat> Şimdi bugün epeyce şeyler daha söylerdim ama vakit de geç olmasın. Sizleri de sıkmayayım. Yeni öğrendiğimiz bir şey oldu. Ben denizde bilmiyordum. Fakat söylemekliğim icap etti. Fakir 4 senedir buraya rahmetli efendinin vasiyeti üzerine, açık söyleyeceğim, gizlim yok. Kimseden de çekinmem. Bağlı bulunduğum efendimin, bak çok açık söylüyorum.
Vasiyeti üzerine 4 sene buraya cumaları geldim gittim. Kimseden 5 kuruş istemedim. Maaş teklif olundu, reddettim. Söylemeyecektim ama mecbur kaldım. İnsan hissiyatı coşunca öyledir. Bana maaş teklif ettiler. Ben sizlerin hatırı için onu reddettim. Kimseye elimi boynumu bükmedim, açmadım.
Oo.
Burada Allah'tan gayrı.
Oo.
Burada müezzin kardeşimiz var, Nuri Efendi. O zat-ı muhteremin de ahvali bendenizden iyi değil. Efendime söyleyeyim. Aman dedi, rica, peki topladık. Buradan içeriden cemaat içinden öyle kimseler çıktı ki kapının önünde Allah şahit bak, iki çocuğum var hayrını görmeyeyim. Allah şahit, kapının önünde ismimi vererek para topladılar. Burada benim de haberim yok. Hoca muhtaç dediler. Hoca muhtaç, paraya ihtiyacı var. Ben bu rezaletleri çektim burada 4 sene. Hoca muhtaç deyip ismimi vererek adam topladığı parayı şırap cebine indirdi. Çıktım adamı gördüm. Üzerimdeki kisveyi Resulullah'tan gayrı ben hiçbir şey değilim. Bunu da söylüyorum. Sizler gibi et kan kemikten mamul bir insan. Ama kisveyi Resulullah vardı. Ona kalkıp orada laf söylemeye tenezzül etmedim. Bu libasın makamının hatırı için. Bir şey demedim, adamı gördüm. İçeri girdim. O şöyle oturdu. Olur da hasbelkader elim gider diye böyle hani bak sen yaptın demeyeyim diye kafamı da bu tarafa çevirdim. Bir daha sakın bunu böyle yapma diye burada söyledim bir biçimine getirip lafı. O tabii anladı. Kendi de burada dedim. Adam 2 senedir camiye uğramıyor. Uğramaması hayırlı. Uğramaması hayırlı gitti. Vaziyet bu merkezdeyken 4 sene bilemiyorum. Hizmette kusur etmeyeyim diye kendi çapımda ya bir şey söylemek istiyorum. Kendi çapımda dişimi tırnağıma taktım. Hasta, usta her neyse. Öyle veya böyle. Nasıl geldim gittiğimi Allah'la ben bilirim. Bir iki de can dostum bilir. Hepiniz can dostusunuz ayrı da. İç alemden bilenler bilir. Geldim gittim. Beni bu arada aleyhimde çok konuştular. Şii dediler. Alevi dediler. Zındık dediler. Hepsine göğüs gerdim. Bir tek hatır vardı gönlümde. Bir tek hatır vardı, hatır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hatırı vardı. Yoksa ben de bırakır giderdim. Maddeye vuracak olursam benim bir çıkarım yok. Al atını ver tumarını. Yallah. Bitti o kadar. 12 yaşından beri ben bu mesleğin içinde halli hamur oldum kardeşim. Bak yaşım 49. 12 yaşından beri.
Müezzinlik imtihanına girmeyi de bilirdim. İmamlık imtihanına girmeyi de bilirdim. Doğumum Karagümrük benim. Doğumum Karagümrük. Fatih Karagümrüklüyüm ben. Cumhuriyet tarihi kuruldu kurulalı İstanbul doğumlu hafız olan yoktur. Ara istersen bak. İstanbul doğumlu hafız olan yoktur. Huffaz-ı kirama bak, hep dışarıdan gelmiştir. Ya Kayserimizden gelmiştir, ya Siirt'imizden gelmiştir, illerimizden gelmedir. Ben hatta hıfzı bitirdiğim zaman bana arkadaşlarım sorarlardı. Nerelisin? Ben de ne bileyim, aklıma gelmiyor böyle bir şey. Karagümrüklüyüm. Nereye düşüyor bu memleket diyor adamcağız. Bir yere düşmüyor kardeşim burada. İstanbul, evet. Yok canım. Ya diyordum, niye inanmıyor bu herifler acaba İstanbul'u? Allah Allah. E buyur nüfus kağıdım burada. Fatih Karagümrük. Olmaz. Şimdi şimdi uyanıyorum. Şimdi şimdi. İstanbul doğumlu adamlardan hafız çıkan yok. Bir fakiriniz, bir de dayımın oğlu vardır. Benden 9 ay büyük. O da bu işi yapmaz. Müezzin imtihanına girebilirdim. İmamet imtihanına da girebilirdim. Bilmem ne imtihanına da girebilirdim. Bugünkü tabirle söyleyeceğim. Köşeyi de dönerdim. Altıma araba da alırdım. Yapardım. Fakat yok. Babam bana dedi ki ölmeden evvel, canınızı sıkıyorsam susayım. Yok. Babam bana dedi ki bak oğlum, ben seni hıfza çalıştırdım. Rızayı bari'yi tahsil maksadıyla okuyacaksan buyur. Okumayacaksan katiyen camileri sen kendine alet edemezsin dedi. Edemezsin. Kendine bir iş bul. Git sanatkar mı olursun, bilmem ne mi olursun. Girip çıkmadığım iş kalmadı. Girip çıkmadığım iş kalmadı. Hepsine girdim çıktım. Olmadı. Rahmetli efendi de dedi ki son deminde. Seni dedi kudret burada istihdam etmek istiyor. Sana verdiği varidat var. Allah Resulü'nün hatırını kalbinden lisanına vermek istiyor. Niçin dükkan dükkan dolaşıp tezgahtarlık yapıyorsun dedi bana. Ben buraya öyle geldim. Anlatabildim mi? Bir vasiyettir geldiği. Fakat aleyhimde bulunan kimseler de olsa, aleyhimde bulunan kimseler de olsa, bak söylüyorum işte bugün dünya, yarın ahiret. Bir baş üzerinde iki kulak vermiş Allah. Çok dinlemek için söylüyoruz biz de. Bilhassa aleyhimde olanlara, ama giyimime, kuşamıma, tarzıma, tavrıma, şeklime, konuşmama, kim ne dediyse, hakkımda ne diyen de varsa, daha da diyecekler varsa, kıyamete kadar da gelecek varsa, Allah Resulü'nün emri muvacehesinde söylüyoruz, hepsine hakkım gıyan gıyan helal olsun. Hepsine hakkım helal olsun. Yalnız sizden bir istirhamım var. Buradaki rütbenin iktizası, Resul-i Kibriya rütbesi bu kardeşim. Teneke rütbesi değil. Resul-i Kibriya rütbesi bu. Rütbetül ilmi ale rüteb dedi Allah Resulü. Bak bir şey söyleyeyim sana. Rütbetül ilmi ale rüteb. Rütbelerin en yüksek nedir ya Resulallah? İlim rütbesidir. Ben alim olmadığımı da size söyledim. Alim değilim, nakilim ben dedim. Hiç lafımı esirgemem. Katiyen putumu kırarım şak diye 5 yaşında çocuk olsun isterse karşımdaki. Kim olursa olsun. Biz nakiliz, alim değiliz. Ama rütbelerin en yükseği ilim rütbesidir dedi Allah Resulü. Biz de onun hatırı için söylüyoruz.
Şayet o rütbenin bana verdiği hava içerisinde içinizde lafımla, sözümle, bakışımla, gidişatımla, mimik mizansenlerime varana kadar söyleyeyim. Kırdığım kimseler varsa sizden niyaz ediyoruz, eşiğinizde dileniyoruz, hakkınızı bana helal ediniz. Şimdi müftülükten bir emir gelmiş. Gerçi hoş, ona da aklım almadı, onu da açık söyleyeyim. Burası müftülüğe bağlı değil, hepiniz bilirsiniz. Özel bir yerdir burası. Burası aşıklar sofrasıdır, aşıklar sofrası burası. Daha açık söyleyeyim. Burada aşk sahrasının tuzu ekmeği dağılır. Yer misin? Dokunur. Buyurun. Camda adam kovmuyoruz. Aşık neye denir? Maşukun hakkını vikaye edene denir. Maşukun. Allah Resulüne aşkın yok mu yahu? Var. Buyur. Sofra burası. Sofra benim değil. Sofra Ali'nin demiş. Bak. Türkiye Cumhuriyeti İstanbul İli Eminönü Kaymakamlığı İlçe Müftülüğü. Sayı 3046, Taksim 611, Taksim 931, konu göreviniz. Şaban Musa Yoruç denilen bir arkadaşımız burada oturuyor kardeşimiz. Nurlu yüzlü bir çocukcağız. 24 Ekim 89. Kızıl Elma Caddesi, Münif Paşa Sokak numara bilmem ne, Fındıkzade İstanbul. Pekala. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 19.10.1989 gün ve 22.785 sayılı onayı ile ilçemiz İmam Hanı Mescidi İmam Hatipliğine tayin edilmiş bulunmaktasınız. 24.10.89 tarihinden itibaren bugün ayın kaçı bilmiyorum. Görevinize başlamanızı rica ederim. Mehmet Doğru, Eminönü Müftüsü. Buraya gelen emir bu fakirinize. Şimdi ben de sizin izanlarınıza, idraklerinize bir şey soracağım. Buradan gitmeyeceğim demedim, yanlış anlaşılmasın. Gideceğim, gideceğim. Bu size veda hutbem.
Olmaz.
Oo, kardeşim bak.
Kim gel?
Bak. Buyur. Gideceğim. Şuna çok sevindim. Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz alemi cemale göçmeden 15 gün evvel yaptığı hutbenin adına benim için en büyük hutbe, bayram edeceğim vallahi. Zengin bir adam olsam hepinize yemek ısmarlardım, inan. <laughs> 15 gün önce yapmış olduğu hutbenin adına veda hutbesi dendi. Fahri Kainat adına ben öyle seviniyorum ki Allah bana bir veda hutbesi nasip ettiği için. Vallahi inanın, itimat edin. Bu size veda hutbem olsun. Onun için haklarınızı helal ediniz. Yalnız şunu da söyleyeyim. Bu ancak müftülüklere bağlı olan yere gelir bu. Burası müftülüğe bağlı değil. Bu nasıl geldi bilmiyorum. O kardeşcağızıma da sordum. O da dedi ki efendim 87 senesinden beri yani uğraşılıyor bu işlem demek ki. O demeye geliyor benim anladığım. 87'den beri birisi çomaklıyor boyuna, kim yapıyorsa bilmiyorum. Bir kere daha çağırmışlardı, gittim. Ben dedim sizden maaş alıyor muyum Mehmet Bey? Arkadaşımızdır adamcağız, severim de.
Makamın mevzu bahis böyle durduk. Hayır dedi. Biz de sizin caminizi biliriz. Niye beni buraya çağırdınız? Şikayeti dinlemek mecburiyetim vardı. Peki şikayet eden olmaz. Peki eyvallah, onu da söyleme. Fakat nedir alıp veremediğimiz? Şimdi size soruyorum. Ben size burada ey gençler paçalarınızı sıvayın. Zamparalık cihetinden noksan kalırsanız gelin akıl veririm mi dedim. Gidin bankalarımı soyun dedim. Alemin hakkına hukukuna tecavüz mü edin dedim.
Zaten onlar rahatsız olmazlar ki onlar. Ben onların neden rahatsız olduğunu çok iyi biliyorum.
Elbette. Öyle mi? Bilmiyorum.
Zaten onlar rahatsız
Şimdi ben bunu tetkik edeceğim. Alacağız, alacaklar efendim. Sağ olun. Ben bunu tetkik edeceğim inşallah. Allah nasip ederse. Yine de size tekrar tekrar söylüyorum. Bundan sonra camimizin imamı şu en başta oturan, siz adınız neydi? Şaban Musa Efendi kardeşimiz buraya dehalet ediyorlar. Bu da benim size son hutbemdir. Allah nasip ederse bundan sonra.
Hocam niye veda ediyorsunuz? Biz sizi şeref diyoruz, estağfurullah.
Evet. O ayrı şeker kardeşim, o ayrı. Bir resmiyet var.
O önemli değil hocam.
Olur mu öyle şey?
Olur mu hocam?
Hocam olamaz.
Olur.
Eğer gerekeni yapmamız lazım bizim. Sen
Olmaz öyle şey. Olmaz.
Neden olmasın hocam? Hep beraber olursak
Konuşmayı alın.
Dini tarafı başka, bunun resmi tarafında araştırırız biz cemaat olarak.
Kardeşcağızım adam resmen tayin edilmiş, maaşa bağlanmış ya.
Açık açık söylüyorsunuz. Burası Diyanet İşleri'ne bağlı olan bir yer değil.
Ha, sizden bir ricam var. Pardon, pardon. Olmaz. Oturun, lütfen oturun. Allah aşkına oturun. Lütfen oturun. Yok, ben böyle şeye gelemem. Sizden bir istirhamım var. Bir kardeşimiz var burada. Senelerce evvel ben sonradan sonradan çıkarttım. Beyazıt Camii'nde hıfza çalıştığım zamandan tanıyorum bu çocukcağızı, bu arkadaşımızı. Affınıza sığınarak, senin de affına sığınarak söylüyorum. Kendisi dedi ki çok mağdur durumdayım. Malatya'ya da tayini çıkmış, şu olmuş, bu gitmiş. Kendisine bir yardım toplamaklığımız icap ediyor. Onun namı hesabına ben tercüman olayım, ıttılağınıza arz edeyim, gönlünüzden kopan bir şey olursa içinizden bir arkadaş kalkar veya kendileri iner, bilemiyorum. Müezzinlik yapacak şimdi üç ezan okur. Ona birkaç kuruş lütfen yardımda bulunmanızı rica edeceğim sizlerden, hepinizden. Lillahi Fatiha.
Allahümme salli.
وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد.